Akdeniz Televizyonu toplumsal sorumluluk taşıyan ve sorumluluğunu yerine getiren bir yayın kuruluşudur. Yayınlarında Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık ve bağımsızlığını, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü gözetir. İnsan haklarına saygılıdır. Terör, şiddet, işkence, fanatizm, ırkçılık ve sömürünün karşısındadır. Zulmün her türlüsünü reddeder. Dini, ahlaki ve manevi değerlere saygılıdır. Milli kültüre, toplumun bilim ve sanat varlığına katkıda bulunmayı esas alır. Türkçeyi doğru ve dil bilincini geliştirici biçimde kullanır. Hiç kimseyi ırkı, cinsiyeti, sosyal düzeyi veya ilişkisi, dini inançları veya fiziki kusurları nedeniyle kınamaz, aşağılamaz. Kişileri ve kuruluşları eleştiri sınırlarının ötesinde küçük düşüren, iftira niteliği taşıyan ifadeler kullanmaz. Kişi ya da kuruluşların cevap ve tekzip haklarına saygılıdır. Suçlu olduğu yargı kararıyla belirlenemedikçe hiç kimseyi suçlu ilan etmez. Emeğe saygılıdır. Çalışanları arasındaki ilişkiler karşılıklı güven ve sorumluluk esasına göre yürütülür. Yayınlarında evrensel yayıncılık ilkelerinden yana taraftır. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından hazırlanan Türkiye Gazetecileri Hak ve Sorumluluk Bildirgesi'ne bağlı kalmayı taahhüt eder. Bu metinde belirtilen ilke ve etik anlayışın bölgemizde yaygınlık kazanması için çalışır.
Efendim bugün 11 Mayıs Pazar, ben Emrah Yavuz ve gündemde öne çıkan haberlerle Akdeniz Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Balyoz davasından 18,5 aydır cezaevinde yatan Adanalı Deniz Kurmay Albay Aykar Tekin'in Yüreğir'deki baba evini ziyaret eden Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, anne Özcan ve baba Ahmet Tekin'in elini öpüp beni de oğlunuz olarak bilin diye seslendi.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş bulduk anneciğim. Anneler gününüz kutlu olsun. Üzmeyin kendinizi, üzmeyin.
Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, balyoz davası hükümlüsü Albay Aykar Tekin'in Adana'daki ailesini Anneler Günü'nde yalnız bırakmadı.
Çabalarıyla, bazı gazeteci arkadaşların, duyarlı arkadaşların çabalarıyla inşallah Adana kamuoyu da bunun farkına varacak yakın zamanda.
İnşallah.
Bir de ben sizden dinlemek istiyorum. Nedir? Yani bu ne kadar zamandır yatıyor?
Biz suçlama konusu tarihlerde yurt dışında olduğumuzu ispatladığımız halde pasaportlarımızla, görev belgelerimizle, uçak biletlerimizle hepsini koyduğumuz halde gemi jurnalleriyle hakimler dinlemedi. Dinlemedi, öyle baktılar hakimler, hiçbir şey sormadılar. Sonra 16 yıl dediler bize. Annemize babamıza söyleyemedik, anlatamadık.
Savunma.
Babamın kanser teşhisinin konduğu gün balyoz kararları açıklandı. Koştu. Biz paramparça olduk. Üzüntüden akciğer kanseri olmak. Ben şimdi diyorum yaşamak zorundayız baba. Yaşamak zorundayız biz. Bu haksızlıklar, bu hukuksuzluklar bitecek. Bitmek zorunda. Ümitli değiliz. Onların haklı bir karar vereceğini düşünmüyoruz hiç.
Gene de ümidinizi kesmeyin. Yani adalet en er geç yerini bulur yani, ben buna inanıyorum.
Güçlükle konuşabilen anne Tekin, oğlumuzun hiçbir suçu yok, suç yakıştırıyorlar, biz sadece adalet istiyoruz dedi. Baba Ahmet Tekin ise ağlamaklı ses tonuyla varsa suçu çeksin cezasını, yoksa adalet yerini bulsun ama hemen bulsun diye konuştu.
Bir üst yargı organına gerek olmazdı. Bugün birçok davalar da Yargıtay'dan bozulup geliyor. %70'in üzerinde sanırım. Son verileri bilmiyorum ama biz de bugün hem bu konuya dikkat çekmek hem de benim adaylığım sürecinde annemi kaybetmiştim. Yani onu
Allah rahmet eylesin.
Aa,
Başın sağ olsun.
Anneler Günü'nü kutlayamadık.
Mekanı cennet olsun yavrum.
çok sağ ol.
Bugün ben de sizin bir oğlunuz olarak geldim.
Allah
Sizin Anneler Gününüzü
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
sabahtan akşama kadar gözyaşı. Başka?
Annemin Atatürk'ü o. Atatürk oğlum diye sever onu.
Atatürk'üm benim.
siz de artık kendinizi daha fazla üzmeyin teyzeciğim. Sizin sağlıklı olmanız lazım.
Nasıl üzülmüyor, nasıl üzülmüyor.
Eşinizle birlikte, çocuklarınızla birlikte. Siz sağlıklı olun ki komutanımız da daha fazla üzülmesin içeride. Yani inşallah yakın zamanda bu mağduriyet giderilir de gene hep bir arada
İnşallah.
İnşallah
olursunuz.
İnşallah, inşallah.
hepinizden Allah razı olsun.
Başkanım mümkün değil. Yani inan ki uykuların kaçıyor sabah.
Evet.
Bu gece sabaha kadar böyle <laughs> ediyor, böyle kalkıyorum bakıyorum.
İnsanın uykuları kaçıyor.
Yani Allah razı olsun sana da, Allah anana mekanı cennet olsun, başın sağ olsun. Duysaydım gelirdim yavrum. Ama duymadıydım.
Gözyaşı başka.
O ananın ellerinden sevgiyle hasretle öpüyor. Bu vesileyle de herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum efendim. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Tansel Çölaşan, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü ziyaret etti. Çölaşan, Sözlü'ye arkadaşlarımız sizi duruşunuzdan dolayı seviyor, bu yüzden ziyaret etmemi özellikle istediler dedi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tanışıyorsunuz zaten.
Tanışıyoruz tabii.
Öner Bey.
Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Tansel Çölaşan, Adana Şube Başkanı Mehmet Göl ve Dernek Yönetim Kurulu üyeleri Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü ziyaret etti.
Ona ben hikayeyi anlattım. Böyle böyle dedim. Ben bu adamı dedim. Bir gün dedim Emin Çölaşan'da okudum.
Medine Müdafi Fahrettin Paşa. Öyle geçer.
Okudum.
Bir tarih dersi.
Ondan sonra şeyini de takip ettim. Gittim o Topkapı Sarayı'ndaki o som altın şamdanlar falan da hep onun gönderdiği kutsal emanetler.
Tabii hep onun gönderdi. Tabii. Ne kadar sahip çıkılıyor.
Ondan sonra onun gittim.
Bakın dinin aslı o işte.
Tabii o.
Gerçek anlamda dindar vatanına, milletine ve sırf hizmet.
Yok. Nasıl Müslüman? Araplar teslim oluyor, teslim olmuyor.
İşte bu. Olmuyor.
Ondan sonra Arap askerlerin şeyiyle adam.
Ne kadar kötü bir ölüm. Her şey çok kötü.
Evet.
Yani.
Aldım onu şey yaptım. Orada bir cami yaptım. Bir tane de okul yapacağım.
Evet, ben onu en azından 4 kere 5 kere ben de okudum. Fahrettin Paşa'nın şeyi, oradaki yaşadıkları, yani orada tek başına kalıyor. Çok önemli. Köseleden yemek yiyorlar değil mi onlar? Ayakkabıyı ısıtıyorlar bu şekilde. Yani bunlar Kurtuluş Savaşı sırasında çok olmuş şeyler. Ama orada da o kadar ve vicdansızlıkla yani karşılaşıyor falan ama işte orada devlet var bakın.
Ve geliyor. Oradan sonra da gelip
Devlet var. Yani kavram olarak bir devlet var. Kamu hizmeti yapan bir valinin, oradaki kişinin görevini anlayış biçimi. Yani ölüme karşı vatanını, oradaki Osmanlı milletini tabii diyeyim artık o zamanki yapıyla onu savunuyor. Ve dinini doğru bir şekilde savunuyor.
Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Behçet Homurlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Hüseyin Sözlü'yü ziyaret ederek başarılar diledi.
Hep bildiğiniz Adana.
evet.
Özböz çiftçi çocukları. Hepsi de benden daha iyi çiftçi.
Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Behçet Homurlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'ye hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Sağ olun. Şeref verdiniz. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerden hep desteğini gördük.
Estağfurullah.
İnşallah. Hani bu son Adana derken gelenler de Adana'nın belki son kuşağını böyle bahsettiniz ama Adana içinde artık kaybedecek zaman da yok, şans da yok. Rehabilite ederek önce kayıpları telafi ederek ondan sonra da yükseltmenin ve yüceltmenin hem Adana'yı hem Adanalı'yı bu son şansını da iyi kullanmak zorunda olduğumuzu, böyle bir sorumluluğumuzun olduğunu inanıyorum. Hani Adana'yı tabii ki hep eleştirdik. Adana güzel bir şehir. Adana hak ettiği yerde değil. Adana Antep'in büyümesiyle aynı dönem oranını korusaydı Adana şu anda 18-20 milyar dolar ölçeğinde ihracat yapması gereken bir şehir. Eskiden Antep'le Adana'nın oranı Adana'nın lehine ve fark daha büyüktü. Şimdi Antep'in lehine ve 3,5 kat.
Aynen.
3,5 kat. Şimdi onların o noktada olduğunda bizim 18-20 milyar dolar ekseninde ihracat yapan bir Adana olması lazım.
Bu üyelerin herhalde bir 300 bin dekardan fazla bir Hükmü vardır yani Adana'da büyük bir, hemen hemen bütün büyük çiftçiler oraya üyedir. Ankara'da da itibarlıdır, her dönem itibarlıdır. Niye? Hep doğru olan seyman verdiği için. Yani 100 liralık buğdaya 150 verin diye hayatta gitmemiştir çünkü. Fiyat bile vermemiştir. Maliyet istenirse o verebilir. Sonra demin Bülent Hocam da anlattı. Adana'nın hayati projeleri var. Artık barajdan 100 litre su yolladığınızda tarlaya 25'i gelebiliyor. Siz daha iyi biliyorsunuz bu işleri. Kapalı devre, istimlaka ihtiyacı olmayan mevcut kanalların içinden geçecek devlet projesi. Tabii belediye ancak bunu destekleyebilir.
Şeyde de enerji tasarrufu da yapılır yani. Yakıt, damla sulamayı, yağmurlamayı falan.
Muazzam, kendi kendine geliyor.
ÇUGİAD'ın Başkanı Ömer Faruk Sakarya, Futbol Federasyonu'nun İstanbul'daki Pembe Köşk binasında Fatih Terim'i ziyaret etti. Terim, Adana'da liderlik ve başarı konulu toplantıda ÇUGİAD üyeleriyle buluşacak. Çukurova GİAD'ın Başkanı Ömer Faruk Sakarya, Futbol Federasyonu'nun İstanbul'daki Pembe Köşk binasında Fatih Terim'i ziyaret etti. Terim, Adana'da liderlik ve başarı konulu toplantıda ÇUGİAD üyeleriyle buluşacak. Sakarya, Çukurova GİAD'ın 11. dönem çalışmalarının yer aldığı faaliyet kitabını Terim'e takdim etti. Kitabı inceleyen Terim, yapılan toplantılar, faaliyetler ve etkinlikleri okuyunca 2 yıla bu kadar işi nasıl sığdırdınız, tebrik ederim diyerek şaşkınlığını gizleyemedi. Terim diğer şaşkınlığını ise Hayalimdeki Adana Projesi yarışmasında ilk 40'a giren eserlerin yer aldığı kitabı inceleyip kendisinin de yer aldığı Adana'nın Kahramanları başlıklı projeyi gördüğünde yaşadı. Terim, dünya çapında sporcuların, önemli isimlerin doğup büyüdüğü Adana'nın ünlü isimlerini tanıtacak projeyi dikkatle inceledi. Efendim, geçtiğimiz günlerde Adana Büyükşehir Belediye Başkanlarından Aytaç Duran, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'i ziyareti sırasında yanında olan berberi Necmi başkanlar arasında el üstünde tutuluyor.
Gurur kaynaklarımız.
Yakışıklı olmak için Berber Necmi'yi seçin.
Geçtiğimiz günlerde Adana Büyükşehir Belediye eski başkanlarından Aytaç Duran, Soner Çetin'i ziyareti sırasında yanında olan Berber Necmi başkanlar arasında el üstünde tutuluyor.
Tıraşı yapan Yusuf, resmi çekilen sensin.
Sen de şöyle gel de faydalanma.
O faydalanıyor, ben faydalanmıyorum.
Eser sen de gel de üç kişi birden tıraş ediyor desinler.
Kaybolan eser mi vardı orada?
Bak görüyor musun ilgiyi alakayı? Bir müşteriyle üç kişi birden ilgileniyor. Vallahi helal olsun bunlara ya.
Ayhan abi, Necmi abinin tıraşçısı bizim meslek yani. Küçük Necmi diyoruz caddede Allah'ın izniyle. Allah'ımın izniyle.
Bu kim?
O bizim Yusuf abimin yoldaşı, bir şey diyemiyorum. Aralarına giremiyorum abi, kaynarım diye.
Başkan seçildikten sonra ilk tıraşını yine Berber Necmi'ye yaptıran Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, berber salonunda Berber Necmi'ye yönelik esprilerde bulundu. Başkan Soner Çetin, Berber Necmi'ye tıraş olmayanın başkan seçilemeyeceğini söylerken, yakışıklı olmak için Berber Necmi'yi seçin diyerek slogan da oluşturdu.
Berber Necmi'de tıraş olmayan adam belediye başkanı olamıyormuş dediler.
Onun için o işin esprisi tabii çocukluğumuzdan beri Necmi Bey bizi tıraş eder. Aytaç Bey de eski komşumuzdur. Burada Doruk Dershanesi'nin alt tarafındaydı yazıhaneleri. O günden beri tabii Necmi Bey de tıraş olur. Bizler de öyle. Abim de öyle. Yani biz aile berberlerimiz.
Çok şükür, çok şükür. Allah yokluğunuzu vermesin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bizim gurur kaynaklarımız.
Yakışıklı olmak için Berber Necmi'yi seçin. Nasıl?
Anadolu Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı Seyfettin Alpat, Adana için yapılacak her girişimde Büyükşehir Belediyesi'nin yanında olduklarını söyledi. Anadolu Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı Seyfettin Alpat ve Yönetim Kurulu üyeleri Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü ziyaret etti. AGİT yönetimini Hüseyin Sözlü'ye tanıtan Dernek Başkanı Seyfettin Alpat, Adana'daki en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olduklarını ifade ederek Adana için her türlü projeye destek vereceklerini açıkladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü de sivil toplum kuruluşlarının her önerisine açık olduklarını, Adana'nın tek ses olarak hareket etmesiyle kentin hak ettiği yere geleceğini söyledi. Sözlü'nün ziyaretine gelen AGİT yönetimi Başkan Seyfettin Alpat'la birlikte Hakkı Polat, Kamil Üzüm, Arzu Göktepe, Cevdet Şeker, Avukat Mehmet Aydın, Hatice Şahin ve Haluk İncecik'ten oluştu. 7. Uluslararası Öğrenci Buluşması'na Adana'da ev sahipliği yaptı. Etkinlik kapsamında 20 yabancı ülkeden öğrenciler Merkez Park'ta kurdukları çadır standlarında Adana halkıyla buluştu. Bebekli Kilise olarak bilinen Aziz Paulus Katolik Kilisesi'nde müzik dinletisi sunuldu. Sevgi Topluluğu Derneği'nce farklı kültürler arasındaki sevgi, dostluk, kaynaşma ve dayanışma duygularını güçlendirmek için organize edilen etkinlikte Japon halk müziğine ait eserler seslendirildi.
Japonya'da en meşhur koto ise sakura. Sakura kiraz çiçeği. Sakura kiraz çiçeği Japon milli çiçeğidir.
Sevgi Topluluğu Derneği Başkanı Şükrü Boyacıoğlu, insanlar arasındaki sevgi ve dostluk bağını kurmak ve bunu güçlendirmek için çalıştıklarını anlattı.
Gerek ülkemizin Cumhurbaşkanı, Başbakan, farklı illerde etkinliklere katılan bir hanımefendi sanatçı. Biraz kanunu andırıyor ama mutlaka farklı olacağını düşünüyorum. Konfüçyüs'ün bir sözü var. Müzik yapamam, yetenekli değil. Ben bir şair değilim. Şiir yazamam. Müzik sanatçısıyım. Hepsini müziğimle konuştururum. Suede Otsuka hanımefendi de bugün gönül köprüsü kurdu.
Şaşırdınız değil mi? O haber bu haber değildi. Ufak bir değişiklik oldu. Bir prompter hatası oldu. Özür diliyoruz. Aslında bu haber Adana'da Japon koto sanatçısı Atsuko Suotomi Bebekli Kilisesi olarak bilinen Aziz Paulus Katolik Kilisesi'nde müzik dinletisi sundu haberiydi. Dolayısıyla az önce izlemiş olduğunuz şimdiki haberimiz ise tekrar etmek gerekirse 7. Uluslararası Öğrenci Buluşması'na Adana'da ev sahipliği yaptığı etkinlik kapsamında 20 yabancı ülkeden öğrenciler Merkez Park'ta kurdukları çadır standlarında Adana halkıyla buluştu. Buyurun izliyoruz. 7. Uluslararası Öğrenci Buluşması 20 ülkeden temsilci öğrencinin katılımıyla Adana'da başladı. Adanalı ve Adana'da yaşayan yabancı turistlerin yoğun ilgisiyle karşılaşan ve tamamı Çukurova Üniversitesi ile Bilim ve Teknoloji Üniversitesi öğrencisi olan gençler, standlarda sergiledikleri yöresel eşyaları ve yemekleri kendilerini ziyaret edenlere tanıttı ve ikram etti. Standlara ülkelerinin haritalarını ve fotoğraflarını da asan öğrenciler, meraklılarına ülkelerini daha detaylı tanıtma fırsatı da buldu. Çukurova Üniversitesi'nde İlahiyat Bölümü 1. sınıf öğrencisi olan Nijeryalı Zekeriya Abdulay, insanların standlarına ve kültürlerine ilgisinin çok iyi olduğunu belirtti. Açılışını Vali Hüseyin Avni Coş'un gerçekleştirdiği ve standlarını gezip yoğun ilgi gösterdiği 7. Uluslararası Öğrenci Buluşması 11 ve 12 Mayıs tarihleri boyunca sürecek. Ne kebaplar ne ciğerler dönmüştür orada şimdi ya. Öğrencileri döverek para ve cep telefonlarını gasp eden çeteye yönelik düzenlenen operasyonda 3 kişi tutuklandı, 5 kişi de tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Öğrencileri döverek para ve cep telefonlarını gasp eden çeteye yönelik düzenlenen operasyonda 3 kişi tutuklandı, 5 kişi de tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Merkez Park'ta öğrencilerin yolunu kesen bir grup gencin zorla para ve cep telefonlarını gasp ettikleri bilgisini aldı. Şikayet üzerine gasp bürosu ekipleri Merkez Park'ın çevresini kontrol altına aldı. Parktaki öğrencilerle görüşen ekipler para ve cep telefonunu gasp ettiği saptanan 8 kişiyi gözaltına aldı.
Şüphelilerin Suriye uyruklu bir öğrencinin cep telefonuyla 150 lirasını bıçak tehdidiyle gasp ettiği, öğrencilerden ikisinin de cep telefonlarını gasp ettiği belirlendi. İfadelerinde suçlarını itiraf eden şüpheliler sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. Adana'da kimliği belirsiz 4 kişi 2 liralık tatlı aldıkları pastaneye kısa süre sonra tekrar gelerek çalışanı etkisiz hale getirdi. Kasadaki 200 lirayı alarak kaçan soyguncular kamera kayıtlarından aranıyor. 19 Mayıs mahallesinde bulunan bir pastanede saat 02 sıralarında pastaneye gelen 4 kişi burada çalışan Murat Vural'dan kendilerine 2 liralık tatlı vermesini istedi. Vural'ın tatlıyı vermesinin ardından ayrılan bu kişiler 5 dakika sonra ellerinde bıçakla tekrar pastaneye geldi. Pastane çalışanı Murat Vural'ı bıçakla tehdit eden soyguncular kasada bulunan 200 lirayı alarak kaçtı. Vural'ın ihbarı üzerine sevk edilen polis ekipleri, güvenlik kamerasıyla kaydedilen soygunu gerçekleştiren 4 şüpheliyi tespit ederek yakalamak için çalışma başlattı.
Murat nasıl oldu Murat? Sen tek miydin dükkanda? Ne oldu, geldiler yanına? Ne dediler?
Sadece kasayı boşalt dedi, gittiler.
Ne yaptılar sana, bıçak mı dayadılar? Ne yaptılar?
Bıçakla.
Ne dedi bıçağı dayı?
Dedi sakın hiçbir yerinden oynama. Dur yerinde dedi. Elimi böyle tutturdu bana, dedi şu şekilde yap. Ben böyle durdum. Zaten kırmızılı zorladı onu. Öbürü de kasayı topladı gittiler.
Kaç lira vardı kasada Murat?
Haberim yok abi. Bozuk da hep. Kağıtları bulamadılar. Bozukları hep alıp gittiler.
Bıçağı bir yerine dayadın mı Murat sen? Dayamadım.
Ben tepki vermeyince hiç bıçağa falan dayamadılar.
Adana Demirspor'un tesislerinin elektriklerinin 5 gün kesik kalması taraftarlar tarafından mum yakılarak protesto etti. Helal olsun. Adana Demirspor'un tesislerinin elektriklerinin 5 gün kesik kalması protesto edildi. Borcu yüzünden elektriğinin kesilmesi nedeniyle Adana Demirspor'un Aytaç Durak tesisleri karanlığa gömülürken bu olumsuzluk taraftara da yansıdı. Tesisin elektriğinin kesilmesine üzülen taraftarlar akşam saatlerinde tesise gelerek mumlar yakıp yönetimi protesto ettiler. Taraftarlar yaktıkları mumla birlikte yönetimi sert bir dille eleştirerek olumsuzluğun sona ermesini istediler. Bu haberle de bültenimizin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek efendim mutlu akşamlar, mutlu pazarlar.